Merhaba arkadaşlar. Şimdi İzmir Doğal Yaşam Parkı'na geldim. Evet, burası internette görmüştüm. Çok hoşuma gitti dedim. İzmir'e gidersem buraya kesinlikle uğrayacağım. Hadi bakalım hep birlikte şimdi içeriye gidelim. Ama girişte böyle bir bebek olmaz ki ya. Çok duygusal bir şey bu. Kimsesiz gibi. Giriş teması çok güzel arkadaşlar. Böyle ahşap ve taş karışımı ve karşı binada sanki Jurassic Park'a giriyormuş gibi hissettim kendimi. Güzel olmuş. Tabelalar bize yol gösterecek gibi. Tabii ben şimdi burada sağdan gitmek istiyorum. Sonra kaplan ve aslanları ziyaret ederiz. O kadar heyecan verici bir ortam ki böyle açıkta gezen şeylerin yanından, tavus kuşlarının yanından geçeceğim. Hani korkar mıyım korkmaz mıyım bilmiyorum ama üzerlerine yürüyorum şu an. Bakar mısınız şunların güzelliğine, muhteşem renkler. Ay canım benim ya, şu mavilerin renklerine bak. Ya biriniz de şu kuyruğunu bir açsın. Hazır gelmişim buralara ta İstanbullardan lütfen. Ay renklere bak, beyazı da vardı ama bunun kuyruğu yolunmuş gibi. Niye böyle ya bu hayvanlar? Ay yazık. Şurası da sanırım, biraz ilerleyeyim bakayım. Şurası da sanırım şey, hani bunların otlama alanı gibi, biraz su da varmış ama o da yok olmuş gitmiş. Ne nerede diye görebileceğimiz güzel, eğlenceli bir harita yapmışlar. Bayıldım, çizgi film gibi. Kangurular varmış arkadaşlar burada. Ay hiç canlı bir kanguru görmemiştim. Şimdi burada görmek nasip olacak ama bunlar da pek bir kanguru gibi değil yani. Biraz küçükler. Belki hani bu yaşam parkı ne kadardır var burada bilmiyorum ama hani bebeklikten belki alınmıştır, buraya getirilip konmuştur. O yüzden yavru gibi duruyorlar. Bakar mısınız? Bunlar çünkü çok genç. Hele şu arkada oturan böyle karşı tarafa böyle, yani benim soluma doğru bakıyor. Nereye bakıyor acaba? Yoksa yan gözle beni mi kesiyor dersiniz? Kapibara'yı arkadaşlar ben İstanbul'da da görmüştüm. İstanbul'da da bir akvaryum var, Florya'da. Büyük. Onun içerisinde de bir Amazon ormanları gibi yer vardı. Orada da görmüştüm. Orada bir taneydi. Daha koyu renkliydi. Bunlar bakın daha açık sarı tonlarında. Ne fare ne tavşan arası bir şey garibanlar. Bunu biliyorum. Çok hoş görünümlü. Hani böyle alıp kucaklayıp sarıp sarmalayasın geliyor ama vahşi bir doğası var mı bilmiyorum açıkçası.
Ceylanlar, ceylan göz demişler ama bakalım yakından görebilecek miyiz ceylanları da? Evet, izleme yerimizin üzerine çıktım. Ay ne kadar güzel bunlar böyle. Şu aşağıdaki bana mı bakıyor ya? Ay benim geldiğimi gördü tabii, bana bakıyor garibim. Ama biraz alttalar ve uzaklar. O yüzden ceylan gözümü göremedim açıkçası şu an. Ne kadar güzel. Bakın öyle 2-3 tane hayvan koymamışlar. Burada bir familya var yani. Bunlar burada ürediler de galiba kendiliklerinden, çok muhteşemler. Evet, şimdi sıra geldi lamalara. Yani sıra onlardaymış tabii, bilmiyorum. Açıkçası haritayı unuttum bile. Evet, şu sol taraftakiler lama, sağ taraftakiler de midilli. Midilliler muhteşem. Ay çok güzel. Demek ki birbirlerine yakın familyalar ki ikisini bir araya koymuşlar. Bakın bunlar habire yemek yiyorlar. Ben demek ki öyle yemekleri vaktine geldim. Az önce kapibaralar da yiyordu. Bunlar da yiyorlar. Ay Allah'ım ya Rabbim, şu sarı midillinin güzelliğine bakın ya. Gidip sevebilsek keşke şunları. Lama da bize tükürse fena mı olurdu? Sağ tarafta arkadaşlar diğer hayvanları görürken sol tarafımızda yine tavus kuşlarının bulunduğu o sulak alan devam ediyor. Bu tavus kuşu muhteşemdi bu arada. Gördünüz değil mi? Ve bakın ördekler var. Sanki ileridekiler kuğu mudur nedir tam olarak şey yapamıyorum. Böyle beyaz beyaz da oturmuşlar. Çok sevimliler gerçekten. Bayıldım. Değişik ördek çeşitleri var burada. Farklı yeşil ördek var, gövel ördek var. Sanırım şu karşıdakiler de herhalde pelikan. Bir bunları ben bir zoomlayayım. Gerçekten bunlar. Aa, pelikan gerçekten bunlar. Ay kuş cenneti de vardı burada. Oraya da gidip görmek lazım aslında. Bakın şurada da ördekler yürüyorlar. Bakın tek ayak üzerinde durmuş. Birisi buna ceza vermiş demek ki tek ayak üzerinde duruyor. Çok ilginç. Tam alandan ayrılmak üzereydim ki şu kuş dikkatimi çekti. Balıkçıl bir kuş herhalde. Gagası bayağı bir uzun ve eğri. Bununla herhalde balıkları daha iyi yakalayabiliyor. Garibim de zaten acıkmış olmalı ki bakın gidiyor. Yok, susamış garibim ya. Ah canım benim. Deveye sormuşlar arkadaşlar boynun neden eğri diye. Garibim de demiş ki nerem doğru ki. Bakın bunun da garibim tek örgücü var. Acıkmıştı herhalde, şu saman dolu traktörü takip ediyor yan gözle de bana baktığı bile yok. Şu an umrunda bile değilim sanırım.
Benim en sevdiğim hayvanların olduğu yere geldik. Geyikler. Ben gerçekten bayılıyorum geyiklere ya. Şunların güzelliğine bakacağız şimdi. Ama bizi altın yoldan götürüyorlar. Geyiklere giden bir altın yol varmış arkadaşlar. Burası orası olsa gerek. Anam git git de bitmiyor yani he. Valla. Şöyle şurada bir bank görüyorum ileride. Evet ama oturulacak gibi de değil ki. Herhalde insanlar buranın üstüne basıp da çıkıp şu boşluktan bakma gereği duymuşlar. Evet, şimdi ben de bakıyorum. Ya gerçekten ay çok sevimliler ya. Bir tane boynuzlu var ama geyik olarak. Diğerleri haremi galiba. Sultan Süleyman ve haremini keşfettim şu an sanırım. Ah canım benim. Sanırım varlığım onları hiç rahatsız etmedi, hiç umursamadılar. Dönüp bana bile baktıkları yok. Ama şu sol taraftaki velet herhalde biraz onları ses çıkarıyor diye dikkatini çekti. Yani ben de buradayım, beni de bir görün isterim. Ben sizin hayranınızım. Lütfen bana da bakın. Aa, arkadan da bir tane bakın. Ceylan gibi sekerek geçiyor. Ay ne kadar güzelmiş ya. Baksanıza şuna. Seken ceylanımı, yani aslında bir geyik ama ceylan gibi sektiği için ceylan diyorum. Takip ettim. Biraz da böyle ilerisine doğru da yürümüş oldum. Buraya getirdi. Burada da yine maşallah koloniyi kurmuşlar ama daha çok boynuzlular var burada. Bir de suyu deşeleyip duruyor. Baksana şuna ya. İlginç. Tam buraya sırtımı döndüm gittim. Takır tukur sesler gelmeye başladı. Geldim işte şunlar var. Bakın burada birbirlerini yiyorlar. Ne alıp veremediğiniz var ya. Bir uzak durun birbirinizden. Şimdi kırılacak o güzelim boynuzlarınız. Ay yazık. Zaten şu boynuzları uzatabilmek için vücudunuzdaki bütün kemiklerinizdeki kalsiyumu harcıyorsunuz. Yazık etmeyin, günahtır. Durun. Hoş hoş. Buna hoş da denmez. Yaban keçileri de varmış burada arkadaşlar. Ama bayağı diğerideler. Bunlar atlayıp zıplayamıyor demek ki bu çitleri. Evet yani o kadar geriye koymuşlar ki hayvanları alanlarını terk etmesinler, atlayıp zıplayıp dışarıya çıkmasınlar diye bir çit koymuşlar. Arada boşluk var, yine bir çit koymuşlar. Maşallah böyle karşıya gözden uzağa yerleştirmişler. Yine bunlar böyle hepsi boynuzlu. Yaban keçileri demek ki böyle oluyor. Ve güzellermiş bunlar da ya. Ay bunlar da yine yemek yiyorlar. Vallahi tam öğle saati. Diyor ki bana hani senin de artık yeme vaktin geldi gibi diyorlar. Buradan çıkıştan sonra bir şeyler yemek lazım.
Ama doğası muhteşem. Diyecek sözüm yok. Yani etrafta bambu ağaçları var ve hani o kadar büyük yüksekler ki tarifi imkansız, çok güzel. Doğası, kokusu, bu kuş cıvıltıları muhteşem. Şurada ileride de bir tabela var. Bu neymiş burada ya? Ha, aa, yakınlaştıkça değişik bir hayvan var bu. Ay şu an dizlerimin bağı çözülür gibi oldu. Çünkü sırtlanmış arkadaşlar bu. Ve etrafta tel de göremiyorum. Açıkta mı ya bu? Ay ya bir yerden üstümüze atlarsa? Ama açık olduğuna göre herhalde sırtlan tehlikeli bir hayvan değil mi? Bilmiyorum, ben belgesellerde hep tehlikeli diye gördüm bu hayvanı. Gerçekten de yok ortalıkta. Şu sol tarafta canlı bir bölme var. Bir gideyim oraya bakayım en iyisi. Evet. Aa, sanırım görüyorum. Bakın şu ileride kaldırım, yani kaldırım değil de işte teller var. Oraya yatmışlar. Üç tane midir nedir? Evet, benekli benekliler gerçekten de. Neyse, bunları fazla göremeyeceğiz. Alan aslında çok büyük. Yollar da o kadar güzel bağlantılı ki insanın bisiklet süresi geliyor. Aslında buraya skuterlar koyabilirlerdi. Çocukluğumda izlerdim böyle burunlarına halka takılmış ayılar işte. Bakın onların alanına geldim ama çok uzaktalar. Burada kadrajımın dışındalar. Bir gideyim bakayım. Biraz daha sol tarafa doğru yürüdüm. Evet, bakın buradan da şöyle zoomlayınca yakından görebiliyorum. Ah canım benim ya. Aa, bunlar orada niye toplaşmışlar acaba böyle kutu kutu kafes kafes? İçeri mi girmek istiyorlar anlamadım ki. Bak bu da garibim gidiyor. Ay tellere doğru gidiyor. Oradan herhalde girmenin yollarını arıyor bunlar. Kurtlar da varmış arkadaşlar. Umarım süs kurtu değildir. Yani bildiğimiz kurttur bu. Gerçek kurttur umarım. Şu camlı bölmenin arkasına. Ay bana baktı. Aa bana baktı, resmen bana baktı. Beni gördü. Şu an ay çok tatlılar. Ve bakın gerçekten de bunlar sürü halinde yaşıyorlar burada. Ay çok sevimliler. Bunlar gerçek kurt demek ki. Ama biraz daha iri olmalarını beklerdim. Ay çok güzeller ya. Bayıldım bunlara. Vaşak varmış arkadaşlar burada. Yani hani şu kediler beni çok cezbediyor arkadaşlar. Büyüğü de küçüğü de çok vahşi. Çok güzel durmuyor mu? Şuradan bir yerim değişeyim. Evet, güzel bir yer buldum. Az önce de bunu gördüm. Çok muhteşem duruyor ya. Allah'ım ya, şu asalete bakar mısın? Yani keşke evimizde beslediğimiz kediler de böyle olsaymış. Muhteşem görüntü ya. Ay, ay onun yüzünü ısırmak istiyor. Yanaklarını sıkısım var. Buradan da farklı bir alana doğru gidiyoruz. Filler falan varmış. Tropic Center falan varmış. Gidelim bakalım. Devam edelim yolumuza.
Sağ tarafımızda lemurlar varmış. Bunlar atlayıp zıplayan hayvanlar değil mi? Niye tepeleri üstleri açık duruyor? Bir yakından bakalım. Bugün hava çok soğuk da değil. Hatta güneş ısıtıyor da. Ama bu garibanlar bakın birbirine sokulup da ısınıyorlar mı acaba böyle? Gerçekten üşüyorlar mı ki? Derileri ince mi acaba? Hiç tanımadığım hayvanlar. Maymun varmış. Ya bir yerden üstümüze atlarsa? Şu kayda girene kadar seni o kadar zor gördüm ki o ağacın kenarında. Yani biraz yakına gelmek dururken bana kalkmış arkadaşlar, şu an pembiş don, götünü dönüyor yani donunu diyecektim. Sen de don ne arar? Ay benim kafada gitti. Yani bakın ay Allah'ım ya Rabbim ya. Çok komik görünüyor uzaktan. Biraz yakına gelseydin ya. Bu siyah makak hayvanını göletle çevirmişler etrafını arkadaşlar ve gölün içinde sazan balıklar var. Şunların büyüklüğüne bakar mısınız? Muhteşem duruyorlar ya. Sarılım sarılım sağ olasın. Gönlüme bağ kurasın demişler. Ne kadar güzel çiçekler bu mevsimde ya. Evet arkadaşlar, Pak Bahadır diye bir fil yaşıyormuş bu İzmir Hayvanat Bahçesi'nde. Ben bilmiyordum. Böyle ölmüş. Onun anısına mezar yapmışlar burayı. Bakın taştan oymuşlar, koymuşlar. Mezarın etrafını çitle çevirip onun heykelini de koymuşlar. Ay yazık ya. İnsanı duygulandırıyor böyle şeyler. Yazık garibim. Mezarın önünde de şu anki mevcut filler var. Burayı böyle ikiye bölmüşler. Şurada da ileride de yalnız bir fil var ama ondan önce bunlara bir bakalım. Bebekleri de var bunların. Şöyle biraz da bir size zoomlayayım ki yakın plan görelim şu filleri. Çünkü çok uzaktalar şu an benim bulunduğum yere. Etrafı biraz hani temastan kaçındırmışlar, uzak tutmuşlar. Az önce uzakta gördüğümüz filin tarafına geldim. Adı Winner'mış. Bu buranın en yaşlı filiymiş. Daha eskiymiş diğer genç aileye göre. Bakın biraz zoom yaptım. Onlar gerçekten bebekleri de var. Çok sevimli. Winner da onlara bakıyor. Aralarındaki çitin anlamını bilmiyorum. Niye böyle ayırmışlar garibimi. Bu yolda şimdi tropik merkeze ve vahşi hayvanlara doğru gidiyor, kaplanı, aslanı. Ama sol tarafımızda da Afrika savanı varmış. Zebrası, zürafası. Orası şu an kapalıymış, tadilattaymış. O yüzden oraya gidemeyeceğiz, onları göremeyeceğiz. Çok üzgünüm.
Tropic Center'ın girişi de burası ama karşıdan gelenler var. Burayı kırparım. Evet, diğer insanları çekmemeye dikkat ediyorum. Kendi kendimize kaldığımıza göre şu sağ taraftan gidelim bakalım. Orada bir şey var, tünel gibi bir yer var. Bizi nereye çıkartacak? Çok merak ediyorum. Keşke girmez olaymışız buraya. Bu ne? Ay tüylerim diken diken oldu. Bu yılan. Sol tarafta da yine yılanlar var. Bak yetmezmiş gibi girmişler bir de suyun içerisinde kıvrılmışlar ya. Kaç tane var o suyun içerisinde? Ay bakın sol tarafta da kütüğün üzerine çıkmışlar. Ay iki başlı mı bu yoksa bir yakınlayayım bakayım şunu. İki tane başım var yoksa iki ayrı yılan mı bu? Şu an dizlerimin bağı çözüldü resmen. Ve çok korkuyorum. Bu ne? Ay vahşi bir şey bu. Ay bu beni yutsa yer. Beni bile yer bu. Kocaman. Kaçıyorum ben buradan gidiyorum ya. Ay tüylerim diken diken oldu. Buz kestim burada. Ay şu sağ taraftakine bakın. Ay inanılacak gibi şey değil bu ya. Harry Potter'daki Nagini değil mi bu ya? Ay bu beni duydu galiba. Ay arkadaşlar ay bu ne yapıyor? Ay beni duydu galiba. Ay resmen bana bakıyor, tıslatıyor. Ay dilini de çıkartıyor bu. Yok yok bunlar beni vallahi burada yer, ben gidiyorum, çok korktum. Gerçekten korkulacak kadar soğuk hayvanlar bunlar ya. Resmen kaçtım yılanlardan ama şimdi timsahlar varmış. Bu ne ya? Her ne kadar aramızda cam olsa da gerçekten soğuk hayvan soğuk hayvan arkadaşlar. Yani şu an şurada hareketsiz yatıp uyuyorlar ama içimi titretiyorlar. Fakat kuyrukları mozaik gibi değil mi ya? Şu üstleri de tırtık tırtık. Ya Rabbim sen neler yaratıyorsun. Sübhanallah ya Rabbim. Kayda girmeden önce yine aradığım bir kaplumbağa oldu bu arkadaşlar. Afrika mahmuzu. Şuna bakın ya. Küçücükmüş. Ben de bayağı hani dev gibi kaplumbağa bekliyordum şurada. Görecek gözümüzü dolduracak diye. Kafasını da çıkartmış bir de bana bakıyor. Sanırım artık yırtıcı hayvanlara geldik. Evet, Puma ile yolumuza devam ediyoruz. Fakat şu boşlukta bakınıyorum ama göremiyorum. Ne tarafta bu? Ah gördüm. Sol tarafta. Hemen şu sol taraftaki camlı bölüme doğru gideceğim.
Birkaç tur attı. Bekledim özellikle bana doğru gelsin ki ben de güzel bir kayıt anı yakalayayım. Evet, bakın üstüme doğru geliyor. Böyle bir patika çizmiş kendine. Garibim hep volta atıp duruyor. Bakın önümüzden de geçti, hiç umurunda bile olmadık. Maşallah maşallah. Çok güzel. Çok güzelmiş. Beğendim bu hayvanı da. Belki soluk benizli olabilir ama doğanın en ihtişamlı hayvanlarından biri de aslanlar. Tabii bu karşıdakiler herhalde dişi aslan oluyor. Çünkü yeleleri yok. Muhtemelen evet dişi bunlar. Geziniyor garibim orada, o da bir şeylerin peşine düşmüş. Volta atıp duruyor. Biraz da şöyle bir zoomladım. Bakın görüyorsunuz. Sanki doğum mu yapmış, memeleri sarkmış gibi. Garibim benim. Öyle dolanıyor orada. Ne sebeple dolanıyor acaba? Sadece dişi aslan olduğunu düşünürken ilerlerken babayı gördüm. Bakın ya, asıl işte heybet budur ya. Ah canım benim ya, güzelliğe bak şuna. Tam bir aslan kral. Ve benim tabiattaki en sevdiğim hayvanlardan biri kaplan. Yani ben kaplanın yüzünün güzelliği, çizgilerine hayranım, böyle onun o turuncu edasına falan. Bu da karşıda böyle bir ağaca tırmanmaya mı yelteniyor? Ne yapıyor? Geriniyor. Yan tarafta daha geniş bir pencere açısı varmış. Oraya geçerek kaydıma devam ediyorum şu an. Ay ne kadar güzel ya Rabbim ya. Peki ya şu arkadakine ne demeli ya? Ay bu herhalde erkek olanı sanırım. Daha iri, daha bir heybetli duruyor maşallah ya. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Winnie the Pooh'daki Tigger mıydı o? O geldi hani. Yani insan doğasını o kadar çok merak ediyor ki oturup bunları saatlerce izleyebilirim. Yani acaba böyle hani ne düşüncede hareket ediyorlar, kafalarından geçen ne, öteki o tarafa gitti, bu da onun peşine gidiyor vesaire vesaire şeyler yani. Tabii ki bizim doğamız ayrı, onların doğası ayrı. Baksana şuna ya. Efso bir güzellik.
İyi ki alanı gezmeye sağ taraftan başlamışım ve bunları sona bırakmışım. Çünkü kapanışımı böyle ihtişamlı bir hayvanla yapmak iyi oldu. Yoksa kanguruyla son bulacaktı. Çünkü bundan sonra hayvanat bahçesinde bitiyor. Burası son. Artık çıkışa gidiyoruz. Başladığımız yere geri dönüyoruz. Evet, çok şey çektim. Birkaç kere çektim. Beni de uzun bir edit bekliyor. Bakalım bir sonraki vlogumuz ne olacak? Kendinize iyi bakın. Bay bay.